Hangisinde verilen ses olayı yanlıştır? A. Kibri ünlü düşmesi. Kibri kelimesinin kökü kibirdir. Kibirden kibri olmuştur ve ünlü düşmüştür. Elendi. B. Güpe gündüz ünlü türemesi. Güpe gündüz bir pekiştirmedir. Gündüz kelimesi güpe gündüz olmuştur, pekişmiştir. Pekişme sırasında bakın bir tane E ünlüsü türedi. B şıkkı da elendi. C. Alçaldı ünsüz düşmesi. Kelimenin kökü alçaktır. Alçaktan alçaldı oldu ve K ünsü düştü, elendi. D. Sana ünlü değişimi. Kelimenin kökü sendir. Bakın buradaki E sesine A olmuştur, değişmiştir. İşte buna biz ünlü değişimi diyoruz. Elendi. E alıyordu ünlü daralması. Kelimenin kökü aldır. Yani herhangi bir daralma yoktur. Cevabımız E şıkkıdır. Görüşürüz.